Birinci sorumuzun çözümüne başlayalım. Sorumuzda diyor ki şu tablet 2 üzeri 3 parçadan oluşuyor. Peki kaç tane tabletimiz var? 8 üzeri 4 tane. O zaman 8 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 3 diyeceğiz. 8 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 3. Sonra bunları ne yapıyor? Bu tabletleri 2 üzeri 8 tane çocuğa dağıtıyor. O yüzden bölüştürdüğü için bunu 2 üzeri 8'e bölmemiz lazım. Şimdi bu soruyu yaparken çarpma işleminde tabanlar aynı mı? Veya üstler aynı mı çarpma işlemi yaparken? Şimdi 8'i 2 tabanına yazarsam 8 2 üzeri kaça eşit? 2 üzeri 3'e. Üzerinde 4 var. Üstün üstü değil mi bu? Evet. Ne olur burası? 3 kere 4 12 çarpı 2 üzeri 3 bölü 2 üzeri 8. Çarpma işleminde kuralımız neydi? Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. Şimdi 2 üzeri 12 ile 2 üzeri 3 tabanlar aynı olduğu için üstleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. 2 üzeri 15 bölü 2 üzeri 8. Üslü sayılarda bölme işleminde tabanlar aynıysa üstler birbirinden çıkarılırdı. Şimdi üstleri birbirinden çıkaracağız. Ya da şu üstleri birbirinden çıkaracağız. Ne yapacağız burada? 8'i yukarıya çıkaracağız. 2 üzeri 15. 8 yukarıya nasıl çıkar? Eksi 8 olarak çıkar. 15'ten 8 çıkarsa 2 üzeri 7. Demek ki birinci sorumuzun cevabı neymiş? 2 üzeri 7.